Şu an. Son teşvik ödülünü alan tez sahibi Doktor Selin Çınar Erdüzgün. Kendisi Yıldız Teknik Üniversitesi Mimarlık alanında doçent Doktor Füsun Çizmeci Yöreş danışmanlığında yürüttüğü konut sorununa politika hareketliliği perspektifinden bakmak, karma mülkiyetli konut sunumuna yönelik kur-, kuramsal çerçeve başlıklı teziyle teşvik ödülüne layık görüldü. Berat'ın takdim etmesi, te-, takdim etmek üzere Profesör Doktor Ayşe Sema Kubat'ı buraya davet ediyoruz.
Biraz daha geri çekerseniz. Tamam. Bana doğru hocam. Tam
Ee, bu ortamda bulunmak benim için gerçekten çok güzel bir şey. Ee, öncelikle e, İlhan Tekeli Vakfı'na, İlhan Tekeli Hocama çok teşekkür ederim. Ben e, iyi bir danışmanın iyi bir e, yol arkadaşı olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden ben çok şanslıyım. Hocam Füsun Çizmeci Yöreş'e canı gönülden teşekkürler. İlk yüksek lisans tez öğrencisiyim ve ilk doktora tez öğrencisiyim. İlk tezlerini tamamlayan öğrencisiyim ve hala beraber çalışmaktan onur duyuyorum. Ayrıca e, bu tezi yazarken e, yüksek lisansta da tek derdim konut hakkı ve kent hakkı. Herkesin eşit, adil bir konuta ulaşabilmesiydi. İnşallah bir gün e, buna herkes ulaşabilir. Bu tezi yazarken de tez izlem komitesi üyelerim benim için çok kıymetliydi. Değerli Eda Ünlü Yücesoy ve e, Alnıma Köksal Işık hocalarıma can gönülden teşekkür ediyorum. Çünkü e, doktora da gerçekten altı yıl, yani eğer süre olsaydı eminim ki on yıl daha devam ederdim diye tahmin ediyorum. Sürem bittiği için altı yılda tamamladım ve e, tez izlem komitesi hocalarımın burada daha önceki e, panelde söylendiği gibi yöntem, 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 Selin bunun yöntemi ne? Nasıl bir yöntem uygulayacaksın diyerek e, çok düşünmeme, e, midemin bulanmasına ve karın ağrıları geçirmeme sebep olsa da sonuca e, ben çok memnun kaldım. Dediği gibi diğer arkadaşların en azından sekiz kişi bu tezi okumuş, boş boş rafta duran bir tez olmamış. Ben çalışmalarıma bu konuda devam edeceğim. Hepinize çok teşekkür ederim.